Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Şule Uygur ve eşi Rıfat Emin Uygur, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Şule Uygur, yeni hizmet binasının hayırlı olmasını diledi.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Manisa için güzel bir kazanım oldu.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de ziyaretten duyduğu memnuniyeti paylaştı.
Allah razı olsun vesile olanlardan, destek olanlardan ee, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkan Ergün'ün yatırım ve hizmetlerini takdirle karşıladığını dile getiren Rıfat Emin Uygur ise bir Manisalı olarak sizi takdir ve tebrik ediyorum dedi.
Manisa'mız e, belediye olarak, ilçe belediyeleri olarak sizin katkılarınızla e, çok daha iyi yaşanılabilir bir kent yaratma adına Manisa son on yılda e, hep derler İzmir'in banliyösü ama İzmir bizim banliyomuz oldu. Yani sahil kentimiz gibi oldu. İzmir yerinde sayarken Manisa'nın o son on yılda kat be kat üstüne koyması bu hep başarılı yöneticilerin sayesinde oldu. Ben de sizi bir Manisalı olarak, Manisa'nın eşrafı olarak takdir ve tebrik ediyorum. İnşallah daha uzun yıllarda e, hayır ve Manisa'ya hizmet etme konusunda e, daim olursunuz. Ben de çok teşekkür ediyorum. Yani.
Dev bir e, eser bu. E,